Herkese selam, ben sahinchez. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen sene attığım elli T L envanter toplama videosunda elli T L'ye aldığımız skinlerin toplamı şu anda iki yüz T L falan olmuş. En basit olarak o videoda yirmi yirmi beş T L'ye aldığımız M dört A dört küresel saldırı şu an Steam pazarda seksen doksan T L falan olmuş. Yani o zaman videoyu izleyip skinleri alanlar hem bakiyelerini katlamış, zengin olmuş oldu, hem de baktığımda bir yıl geçmiş, video eskimiş. Ben de sizin için yeni bir envanter videosu çekmek istedim. elli T L'ler hazırsa gelin şöyle alengirli bir envanter dizelim. elli liralık envanterimizi dizmeye pistollerle başlamak istiyorum ve City tarafında pistol ellerinde kullandığımız U S P S var elimizde. U S P S için pazardan size altı liraya alabileceğiniz U S P S kurşun namluyu seçtim. U S P S kurşun namlu skin'i alt tarafında bulunan kahverengi kabzası ve üst tarafında gri işlemeleriyle birlikte güzel duruyor. Headshotlarınıza renk katabilir. Almanızı tavsiye ediyorum. Pistole o kadar para vermek istemeyenler için veya U S P S yerine P iki bin kullananlar için P iki bin için de bir skin seçtim. Hem daha ucuz hem daha renkli. P iki bin budaklı skinini seçtim sizin için. P iki bin budaklı skinini Steam pazarından bir buçuk liraya alabilirsiniz. Eğer P iki bin oynuyorsanız bence çok ucuz ve güzel bir skin. Üzerindeki renkli ve canavar desenli detaylarıyla birlikte bence gayet güzel duruyor. Elinizde de güzel duracaktır. Pistol için City'de U S P S'e skin seçtiğimize göre bu sefer T tarafında Glock on sekiz için bütün ucuz envanter videolarının kahramanı olan Glock on sekiz Oksit Alevini seçtim. Glock on sekiz Oksit Alevini pazardan iki liraya alabilirsiniz. Ön tarafında bulunan alev deseni ve ortasında bulunan headshot işaretiyle birlikte Glock on sekiz Oksit Alevi bence gayet iyi duruyor. Bence alınabilir. Hem U S P S hem P iki bin hem de Glock seçtikten sonra bu sefer pistoldeki son silahımız olan Deagle'a geçiyorum. Deagle'da sizin için Sputnik skinini seçtim. Üzerindeki lacivert ve açık mavi desenleriyle birlikte bence Sputnik bayağı iyi duruyor. Elde de hoş duruyor. Ben de kullandığımdan dolayı biliyorum. Deagle için Sputnik skinini pazardan dört liraya falan alabilirsiniz. Bu civarda, yani bu fiyatlarda başka skinler de var ama Desert Eagle, yani Deagle için alınabilecek en iyi skin bu fiyatlarda bence Sputnik, almanızı tavsiye ederim. Pistolleri seçtiğimize göre geçiyorum S M G'lere, yani hafif makineli tüfeklerimize. Hafif makineli tüfeklere M P yedi ile başlamak istiyorum. Hem rushlarınıza şekil verecek hem de elinizde güzel duracak M P yedi Gerilla skin ile birlikte karşınızdayım. M P yedi Gerilla skinini Steam pazarından yaklaşık bir buçuk liraya falan alabilirsiniz versiyonlarına göre. Yeşil desen üstüne kırmızı detaylarıyla bence M P yedi Gerilla elde oldukça hoş duruyor. Eğer rush seviyorsanız M P yedi ile birlikte daha çok seveceksiniz. Almanızı tavsiye ederim. Hala oynayan var mı bilmiyorum ama M P yediyi gösterdikten sonra şimdi U M P kırk beş için bir skin göstermek istiyorum. U M P kırk beş pek tercih edilen bir silah olmasa da hem ucuz olduğu için hem de arada bazı oynayan oyuncular olduğu için bir skin göstermek istedim. U M P kırk beş talimat skinini üzerindeki kırmızı lacivert detaylarıyla birlikte pazardan yaklaşık bir lira civarına alabilirsiniz. Eğer skin seviyorsanız, kullanmıyor olsanız bile U M P kırk beş için talimat skinini pazardan alabilirsiniz. Kullanmayı ve görmeyi hiç sevmesem de sizin için P doksan için de bir skin seçtim. P doksanda seçkin yapım skinini seçtim. U M P ve M P yediden sonra P doksan içinde olan P doksan seçkin yapım skinini pazardan bir buçuk liraya falan alabilirsiniz. Üzerindeki detaylarıyla birlikte bence oldukça hoş duruyor. Zaten A K kırk yedi seçkin yapım skinine de benziyor. Eğer elinizde A K kırk yedi seçkin yapım varsa P doksanla birlikte takım yapabilirsiniz. Artık A K ile P doksan nasıl takım olacak bilmiyorum ama siz bir bakın.
S M G'ler için üç farklı silah, üç tane skin seçtiğimize göre şimdi geçiyorum rifle yani tüfeklere. Bu sefer C T'de kullandığımız, bolca bolca kullandığımız M dört A bir S var elimizde. M dört A bir S için gazoz skinini ben tercih ettim. Diğer ilk aldığımız skinlere göre tabii ki pahalı. Tüfek ve M dört A bir S olduğu için gazoz skinini on T L'ye pazardan alabilirsiniz. Bence üzerindeki desenleriyle birlikte hem de fiyatıyla birlikte oldukça alınası duruyor. Gelin bir de M dört A dört'e bakalım. M dört A bir S'e nazaran M dört A dördü kullanan pek kalmadı ama hem ucuz hem de güzel olduğu için ben M dört A dört örümcek zambağı skinini de size göstermek istiyorum. M dört A dört örümcek zambağı skini üzerindeki kırmızı detayıyla birlikte bayağı güzel duruyor. M dört A dört daha iyi kullanıyorsam M dört A bir S'e göre ben muhtemelen alıp bu skinle birlikte kullanırdım. M dört A dört örümcek zambağını on on iki liraya falan envanterden, daha doğrusu pazardan envanterinize katabilirsiniz. Tam olarak olmasa da M dörtlerin rakibi var elimde. Bu sefer A K yani T tarafındayız. A K kırk yedi keşfedilmemiş skinini seçtim envanterimize katabilmek için. A K kırk yedi keşfedilmemiş skin'i üzerine bir iki tane güzel stickerla birlikte oldukça hoş duruyor. A K kırk yediyi de Steam pazardan on on beş liraya falan envanterinize katabilirsiniz. Üzerine alacağınız güzel stickerlarla birlikte on beş liraya falan kapatabileceğinizi düşünüyorum. Hadi son beraber A W P'ye bakalım. Son olarak hem güzel hem de ucuz bir A W P ile videoyu kapatıyorum. A W P için iki tarafta da kullanabileceğiniz tek bir skin seçtim. A W P'de yeşil deseniyle birlikte her videoda da benim de gösterdiğim A W P çıngıraklı yılan skinini alabilirsiniz. A W P çıngıraklı yılan skinini pazardan on liraya falan alabiliyorsunuz. Üzerine herhangi bir sticker yapıştırmaya gerek yok. Bence oldukça güzel duruyor. Ama isterseniz üst taraftaki dürbün kısmına sticker yapıştırabilirsiniz. elli T L'mizi çöpe attığımıza göre video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hem diğer videolarımdan haberdar olmak hem de bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Hadi görüşürüz.